Efendim, şimdi pekmez köpüğü içeceğiz. Tamam, pekmez köpüğünü nasıl içeceğiz? Neyle içeceğiz? Bak. Pekmezin ağacından, yani çıbıktan, üzüm asmasından bir tane yaprak koparıyoruz. Şöyle kürek yapıyorum bak, tamam mı? Kürek. Şöyle efendim orijinal.
Bak, bak hele. Onun kepini niye alacak?
İlkel bir yöntem ama bunu böyle içeceksin kardeşim. Orijinal neyse öyle yapacaksın. Kaşığıyla maşığıyla içmek. Ondan sonra küreği yaptık. Tamam mı? Geliyoruz.
Salmayayım mı?
Savuralım. Bak. Savurduk sıra şimdi pekmez sıcak, biraz önce kaynattık ya bunu. Buraya çektik gölgeye. Savurduk sıra köpüğü çıkıyor bak. Köpüğü gö- Ha. Pekmez köpüğü. Tam böyle pekmezin özü oluyor. Efendim.
Artık bakmışlar yani.
Hadi içelim.
Hadi buyurun bakalım.
Ondan sonra şu yaptığım küreği köpüğe daldırıyorum efendim. Bak, tamam mı? Ondan sonra yalnız bu köpüğü içerken çok dikkat edeceksin. Genzine ederse çok perişan edersin, <laughs> tamam mı? Kibar iç.
Efendim şöyle.
Kibar içeceksin, konuşmayacaksın bir de içerken. Oh ne güzelmiş ya. Pekmez köpüğü. Sen de içecek mi yeğenim? Gel sen de iç o zaman.